Kıymetli izleyiciler, L G S sonuçları açıklandı. Sizlere güzel haberlerim var. E, yaklaşık olarak dokuz yüz doksan iki bin öğrencinin girdiği L G S sınavında yaklaşık, e, birinci sayısı üç yüz elli iki. Geçen seneyle kıyasladığımız zaman geçen sene beş yüz tam puan alan öğrenci sayısı beş yüz altmış iki. Bu istatistiksel sonuçlardan şunu çıkartabiliriz. Evet, bu seneki L G S soruları bir önceki yıla göre biraz daha zordu. Ve buradan da hareket edersek yaklaşık genel olarak okul puan türlerinde beş ila on puan arasında bir düşüş bekliyorum. Yani ortalama olarak, e, dört yüz kırk alan bir okulun dört yüz yirmi sekiz, dört yüz otuz, dört yüz otuz beş aralığına düşmesini bekliyorum. Bu genel beklenti benim için geçerli. Diğer ikinci güzel haberimiz ise on bir ilde yaşanan deprem olayından sonra deprem kontenjanının da bu sene devam etmesi. Yani her otuz kişilik sınıfta bir kişilik deprem kontenjanı var. Genel olarak baktığımız zaman iki yüz üç bin kişiye kontenjan ayrılmış. Geçen seneki verilerle hemen hemen aynı. Genel olarak bakacak olursak, e, tercihleri değerlendirirken yerel tercihler önümüze çıkacak. Yani yerel tercihler kişinin adrese dayalı olduğu tercih. İlk bunu yapmamız zorunlu. beş tercih hakkımız var. Kişi şunu söylüyor: hocam ben bunu yapmak istemiyorum ama bunu yapmak zorundasın. Bunu yapmadan L G S puanıyla yani merkezi yerleştirmeyle alan yere tercih yapamıyoruz. beş tercih hakkımız var. Ee, burada altı, yedi ve sekizin not ortalamasına göre genelde geçen seneki verilere baz alarak okul tercihi yapacağız. Yani adrese dayalı beş okul tercihi yapacağız. Bunların hepsinin aynı olmaması gerekiyor. Örneğin beş okulun da hepsini Anadolu Lisesi kabul etmiyor. üç tane Anadolu Lisesi yazıyoruz. Atıyorum bir tane de farklı bir okul yazıyoruz. Burayı geçiyorum. Demek ki burada tercih yaparken burada neye baz alıyoruz? Adrese dayalı iki, altı, yedi, sekizdeki diploma notumuzun yani yıl sonu ortalamamızın ağırlığına göre yerleştirme yapılacak. M E P nokta gov nokta T R adresinden geçen yılki puanlara bakabiliriz. Gelelim L G S puanına, yani merkezi yerleştirmeyle alan öğrencilere baktığımız zaman biz genel tercih yapacağımız zaman yüzdelik dilimlere göre tercih yaparsak daha sağlıklı olur. Demek ki puanlar soruların zorluğuna ve kolaylığına göre değişebiliyor. Bu yüzden puanlarda beş ila on puan arasında bir düşüş beklediğimizi söylemiştik. E, ama biz tercih yaparken eğer çok merkezi bir ilde yaşamıyorsak, örneğin İzmir, İstanbul, Ankara gibi şehirlerde hem oradaki insanlar tercih ediyor hem de dışarıdan tercih ediliyor. Bu illerde tercih yaparken, e, genel yüzdelik dilimimize göre tercih yapacağız. Ama örneğin Kırıkhan'dayız, Hatay'ın Kırıkhan ilçesi.
Dışarıdan çok fazla göç almayacaktır. Hatay'ın il yüzdelik dilimine göre tercih yaptığınızda kolay kolay değişmeyebilir. Demek istediğim şu, eğer biz e, çok tercih edilen bir ildeysek, çok tercih ediliyorsa genel yüzdelik dilimine baz alarak tercih yapmamız daha sağlıklı olur ama ya küçük bir ildeyizdir, küçük bir ilçedeyizdir. Orada o ilin yüzdelik dilimi çok fazla kolay kolay değişmez. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Diğer ikinci bir noktaysa beş tercihimizin ilk bir iki tercihini, örneğin dört yüz kırk puan aldım ben. Hatay'dayım. Ee, bakıyorum bana geçen sene ne gelmiş? Payas Fen Lisesi. Ben birinci tercihime Toz Çelik Fen Lisesi'ni yazıyorum. Örneğin otuz beş puan yukarıda. İkinci tercihime Dört Yol Fen Lisesi'ni yazıyorum. Üçüncü tercihime yakın olduğum bir yeri yazıyorum. Yani yüzdelik dilimime geçen seneki verilerle yakın olan bir yeri yazıyorum. Dördüncüye ne yazıyorum? Fen liselerini doldurdum. Tercih etmeyeceğim diyelim. Hemen alt bölüme geçiyorum. İskenderun'da Maksumi Anadolu Lisesi'ni yazıyorum. dört yüz kırkın biraz daha altında bir puan. Beşinci tercihime de atıyorum dört yüz dokuz puanlı alan Cumhuriyet Anadolu Lisesi'ni yaptım. Bu örnek bir tercih şablonu. Sizler de tercihlerinizi yaparken ilk bir iki tercihinizi yukarıdan yapabilirsiniz. Yani aldığınız puanın üstünde yirmi otuz puan üstünde bir yer yazabilirsiniz. Yani siz yüzde üçlük dilimdesinizdir. yüzde bir buçukluk, yüzde ikilik, yüzde birlik bir iki okulu yazabilirsiniz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Daha sonra aşağılara doğru indikçe kendi puanınıza ve daha düşük puanla bir iki yeri yazıp işinizi sağlama almak zorundasınız. Şimdi tercih sonuçları, tercihler biliyorsunuz yirmi sekiz Haziran on yedi Temmuz tarihleri arasında yapılacak. yirmi iki Temmuz'da sonuçlar açıklanacak. Eğer istediğiniz bir okul gelmediği zaman yirmi iki Temmuz'dan sonra yirmi iki ile yirmi altı Temmuz arasında tekrar birinci nakil dönemi başlıyor. Bunları takip etmemiz gerekiyor. Eğer sizler yatılı bir okulda kalmak istiyorsanız Ağustos ayı içerisinde de Ağustos'un sonlarına doğru yatılılık başvurusu yapmanız gerekiyor. Genel olarak tercihlerle benim anlatacaklarım bu kadardır. Ee, yorumlarınız, sorularınız varsa videonun alt kısmına yazarsanız ben de cevap vermeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.